Yeni Milliyetçi Hareket Partisi Abdullah Öcalan'ı çıkartma ve P K K'ya af getirmeden sorumlu olduğunu ortaya net bir şekilde koymuştur. Bu politikasıyla da Türk milleti ve Türk devletiyle, Türkiye'nin menfaatleriyle ters düşmüştür. Tarih Devlet Bahçeli'yi ve Devlet Bahçeli ile birlikte hareket eden M H P Genel Merkez kadrolarını çok ağır şekilde yargılayacaktır ve hak ettikleri yere oturtacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatansever, Atatürkçü, Türk milliyetçisi kitlesi olayları ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın ve çevresinin almış olduğu kararları hayretle izlemekte ve utançla tepki göstermekte. Durum bundan ibarettir. Ne mozaiği ulan diyen Alparslan Türkeş'ten, e, şimdi teröristlerle dağlarda papatya toplamaya soyunan Devlet Bahçeli'ye gelmiştir. Evet. Umarım Devlet Bahçeli, e, Öcalan İmralı'dan çıktıktan sonra el ele papat-, papatya toplayacağını kırlarda düşünüyor. Ama bu olmayacak çünkü Abdullah Öcalan İmralı'dan çıkmayacak. Arkadaşlar, ben Haziran iki bin yirmi beşte bir seçim, e, olma ihtimalinin, e, yüksek olduğunu, bir baskın seçime iktidarın hazırlandığını, e, ifade etmiştim. Ekim'de bir ihaleye Yüksek Seçim Kurulu'nun çıktığını biliyoruz. Bu bir referandum ihalesi mi yoksa seçim ihalesi mi belli değil. Referandum ihalesi olduğunu söyleyenler de var. Her halükarda Zafer Partisi olarak biz, e, erken genel seçimler Haziran'da olacakmış gibi çalışmalarımıza başladık ve on yedi on dokuz, e, Ocak'ta, e, Antalya'da bütün il başkanlarımızı erken seçim çalışmaları için kampa alıyoruz. Bütün bunlardan ders almadan şimdi A K P iktidarının ve Milliyetçi Hareket Partisi ortağının, özetle Cumhur İttifakı elemanlarının tekrar bu sefer Oslo değil İmralı müzakerelerini başlattıklarını görüyoruz. İmralı'da Abdullah Öcalan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olan şahıs görüşüyor. Değerli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'deki üç erkin birisidir. Yasama, yürütme, yargı. Yasama organının başkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Numan Kurtulmuş. Onun vekilleri vardır. Ya parlamentonun başkan vekili bir terör örgütünün lideriyle ayağına gidip görüşür mü? Bu parlamentonun gitmesi demektir. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İmralı'ya gitmesi demektir. Siz yirmi iki seneden beri devleti yönettiğinizi zannediyorsunuz. Siz devletin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ve yanına daha üç ay önce terörden dolayı görevden aldığınız, kayyum atadığınız Ahmet Türk'ü atıyorsunuz. Yani terörü durdurmak için terörden dolayı görevden aldığınız adamdan mı medet umar hale geldiniz? Ve Öcalan'ın yedi maddelik metnini okuyoruz. Bu metin Türkiye'nin bölünmesi talebiyle dolu. Bu metin Türkiye'ye tehditlerle dolu.